Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Benim adım Püskül. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Patates Adam. Ben şarkısını söyleyeceğim. Siz de şarkıya göre hareketlerini yapacaksınız. Şarkı bittiğinde hareket etmeyeceksiniz, tamam mı çocuklar? Hareket eden oyundan çıkar. Hazır mısınız çocuklar? Hazırsanız başlayalım. Patates adam, patates adam, burnunu tutmuş, öylece kalmış. Hareket etmeyin. Aferin çocuklar. Devam ediyoruz. Patates adam, patates adam, kulağını tutmuş, öylece kalmış. Başla. Patates adam, patates adam, saçlarını tutmuş, öylece kalmış. Hareket etmek yok. Evet çocuklar, hareket eden oyundan çıkar. Hadi devam edelim. Patates adam, patates adam, kafasını tutmuş, öylece kalmış. Hareket etmek yok. Başla. Patates adam, patates adam, ellerini kaldırmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, ayağını kaldırmış, öylece kalmış. Aferin çocuklar, bu çok eğlenceli bir oyundu, öyle değil mi? Siz de sevdiyseniz tekrar tekrar oynayabilirsiniz. Görüşürüz çocuklar, hoşça kalın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın, tamam mı?